Tabii ki gösteririm. Şimdi e, TikTok'a giriyoruz. Sonra ben yanlış bir oldu burada. Sonra e, arama kısmına giriyoruz. Oraya e, şey Lisa Editsiz Fancam yazıyoruz. Ben yazayım. Gidiyorum. Bu arada burada yanlış şeye bastım. Yazayım, fancamı da kaydedeyim. E, şey yapacağım. Göstereceğim size. Aldım fancamı ekliyorum. E, sesini kapatıyorum bu şekilde. E, sonra ses ekleye basıp çıkartılıya basıyorum ve fancamın, başka bir fancamın sesine e, ekliyorum. D'ye bastım, e, çıkartılıya basıyorum ve istediğim bir tane fancamın sesini koyuyorum. Sonra videomun e, o geçiş kısımları oluyor ya, oraya ayarlıyorum videomun o kısmına gelecek şekilde. Ve e, görüyorsunuz zaten o kısmı. Sonra TikTok yazısını şey yapıyorum ve CapCut, e, CapCut yazısını siliyorum oradan. Kısıyorum. E, tam ayarlandım diye bakıyorum. E, ayarlanmadıysa şey biraz daha uzatıyorum o kısma kadar. Sonra e, oradaki e, TikTok sesini e, kıs, e, şey yapıyorum. Kısıyorum. E, bindirmeye basıp bindirme ekleye basıyorum ve stok videolara giriyorum. E, oradan e, sondakini seç-, seçiyorum ve büyütüyorum. Karıştırmaya basıp filtreleye basıyorum ve oradaki alttan ayarlıyorum. E, o kısma gelecek şekilde e, beyaz çizgimi ayarlıyorum ve oradan yine alttan ayarlıyorum filtrelerimizi. Biraz daha kısıyorum. Animasyon kısımlarına basıyorum. Oradan aydınlatmaya basıyorum. Ve e, şey oradan bir saniyeye ayarlıyorum. E, sonra dışa basıyorum ve yine aynı şekli, şekli yapıyorum. Ama bu sefer karartmaya basıp yine bir, bir saniye yapıyorum.
Burada biraz daha uzatıyorum. Tam olarak ayarlanınca buradan kopyalaya basıyorum. Ve e, o son bitiş kısmına göre ayarlıyorum onu. E, şey videosunda şey yapıyorum, kopyalıyorum. Ve o e, yine aynı şekilde Lisa'nın ördek dudağı yaptığı kısmı ayarlıyorum. E, buralarda ayarlamaya çalışıyorum. Bu şekilde oluyor. Sonra oradan e, vid- e, efektlere basıp e, video efekt konuşamıyorum, video efektlerine basıyoruz. Kenar pırıltısına basıyoruz ve onu bütün her tarafını e, şey yapıyoruz. E, uyguluyoruz. Sonra e, as astrala basıyoruz. E, onu da ayarlıyoruz. Oradan ayarlara basıyoruz ve hızını sıfır yapıyoruz. Ben ikincisinin şeyini yap, efektlerini yapmayı unutmuşum. E, altından ayarlıyorum. E, tekrar efektlere basıp e, astralımızı kopyalıyoruz ve istediğimiz bir hizaya koyuyoruz ikinci videomuzda. Efektlere basıp video efektlerine girince e, siyah flash koyuyoruz. Siyah flash iki. Evet, siyah flash ikiyi koyuyoruz. Tekrardan girip e, vinyete basıyoruz. Onda her videonun her kısmını uyguluyoruz.
Girl, got me fucked up. Yeah, they jelly. Girl, got me fucked up. Yeah, they jelly my cup.